Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü'nün merkeze bağlı mahalle sakinleriyle yaptığı mahalle sözleşmelerinde geçen vaatler bir bir hayata geçiyor. Mahallelerin birçoğunda önemli bir ihtiyaç olarak gündeme getirilen çocuk oyun alanları ve dinlenme alanlarından oluşan park talepleri seçim döneminde Başkan Özlü'den sıkça istenen hizmetlerdi. Bu kapsamda ilgili birimlerle toplantı yapan Başkan Özlü, mahalle sözleşmelerinde geçen maddelere ilişkin çalışmaların hızla başlaması yönünde talimat vermişti. Sözleşmelerde geniş yer alan mahalle parklarında çalışmalar başlatılırken Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekipleri Karaca Mahallesi'ndeki çocuk parkı yapımını tamamladı. Çocuk oyun gruplarının yapıldığı park alanında mahalle sakinleri için de fitness aletleri montajı yapıldı. Vatandaşların kullanımına açılan parkların devamı için söz verilen mahalleler öncelikli olmak üzere çalışmalar sürecek.